Evet Miraç Efe.
Bak bir sürü araba.
Burası ne böyle? Burası bir araba cenneti sanırım. Bu nasıl bir güzellik?
Arkalarında da şeyler var.
Evet. Ya bunlar
Burada da insanlar var. Ama bunun insanı yok.
gerçekten çok güzel. Bakalım şuradan başlayalım bakalım ya. Oo.
Bak.
Tosba araba. İnşaat arabaları.
Bak. Bunun birisinin kapısı yok bak.
Çok güzelmiş bunlar ya. İnşaat arabaları. Mickey. Antik araba. Otobüs. Gülen arabalı telefon.
Evet. Yeşil bir araba, sarı,
Yeşil, sarı, mavi, kırmızı.
kırmızı.
Oo!
Bak.
Hot Wheels'lar, kepçeler, yarış arabaları, bloklar, motosikletler, kamyonlar, yarış arabaları, Hot Wheels'lar. Oo, çok güzel kamyonetler.
Bunların ismi blok değil. Bunlar Lego.
Lego. Oo. Bu ne ya? Kepçeye kadar var ya.
Legolar yok.
Baksana kepçeye kadar var Miraç. Motosikletleri çok güzel. Polis motosikletine benziyor ama
Bak. Şu da robota dönüşüyor.
robota dönüşüyor.
Evet.
Göster bakalım nasıl dönüşüyor.
Bak. Bak şimdi. Şöyle.
Hadi bakalım. Oo, çok güzel. Bu ne be? Helikopter de varmış burada. O ne be? Uçak da. Oo.
Bak. Şuna şey. Bak.
Evet. Benim anlamadığım şu çok güzelmiş.
Ama bak. Ama bakar mısın? Şunun tekeri yok.
<clears throat> Hey Allah. O kadar araba var ki. Kendimi şaşırdım ya. Arazi arabasına kadar. 4x4.
Polis arabaları.
Ama ben
O çekiciler, ambulanslar. Bu ne ya? Çok güzel. Çeşit çeşit arabalar varmış.
baba bak en çok ben şunların ikisini seviyorum.
Bakar mısın Miraç Efe?
Bir de şunu, bir de şunu, bir de şunu. Bir de şunu.
Ama Miraç, sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir de şunu.
Hepsi birbirinden güzel.
Ben hangilerini seviyorum biliyor musun?
Evet.
Bunu seviyorum. Sonra şu asker arabasını, şunu, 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 şunu.
Senin seçtiklerin de
Bir de bunu. Bir de bunu, bu değil.
hep en iyileri.
Bir de şunu. Bir de şunu. Bir de şunu.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence sen hepsini seviyorsun.
Evet.
Bak ya, şunlara bak. Polis motosikleti. Dört ayaklı. Oo, çekiciler. Yine şu çekici çok güzelmiş.
Biri küçük, biri de büyük.
Çekiciler de güzelmiş.
Bunlar şey, çekici değil.
Bu şey her tarafa dönebiliyor.
Evet.
O da gayet güzel.
Unuttum ismini.
Bu da arazi yangınlar için. Orman yangınları için.
Kurtarıyor, götürüyor.
Evet. Kurtarma. Bu itfaiyemiz.
Bu başka bir uzağa getiriyor bu.
Evet oğlum.
Şeyde tırda. Ama tır yok. Ama otobüs
Galiba otobüs şeye gitti. Gezmeye mi gitti? Ne yaptı?
şu otobüste yardım bu da yangınları söndürüyor.
Evet.
Şu da götürüyor başka evlere.
Ama gerçekten çok güzelmiş ya.
Yangınlı yer ormandan evine götürüyor. Aa, herkes eziyor.
Kim geldi?
<laughs> İtfaiye.
İtfaiyeci Firi.
Bak.
Evet.
Burada da var. Ve yardım kurtarmak için o şeyini açıyor.
Aç bakalım araba kurtarmayı nasıl yapıyor?
Buradan şöyle gidiyorlar.
Aferin sana. Ama bu itfaiye de güzelmiş yani.
İtfaiyenin içine su nereden konuyor?
Su da şuradan. Bu delikten.
Bu delikten konuyor.
Sonra pompayı da bunun içine koyuyoruz.
Evet, çok güzel. Bu da galiba hortum yerleri, hortumları düşmüş. Ya da hortumu yok.
Bakın.
Benim anladığım kadarıyla. Evet, o da malzeme koyduğumuz yer. Çok güzel.
Bak kapağına.
Ama arabalar çok güzelmiş Miraç.
Bak arkalarında da şeyler var.
Bakalım. Bakalım.
Bunlar da süper kahramanlar.
Vay. Süper kahramanlar.
Evet.
Ne iş yapıyor bunlar?
Bak. Bak şurada da. Bak şu altlarda. Bak şunlar. Şunlar.
Bu süper kahramanlar galiba askerleri vurmuş.
Çünkü kötü askerler onlar.
Kötü askerler.
Arabaları da var. Arabalarını da patlatmışlar. Tekeri bozulmuş. Tekeri içine kaçmış.
Evet. Şimdi Miraç Efe.
Bu da örümcek adamın arkadaşı Şimşek McQueen. Bak.
Çok güzel. Peki Miraç, bir şey söylemek ister misin?
Hayır.
Kendinize iyi bakın diyoruz arkadaşlara.
Hayır.